Hello, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır Zara Vlog çekmiyordum. O yüzden bugün Zara Vlog çekiyorum. Mağazaya genel olarak baktım ama e, bugün biraz sınırlı bir şeyler bulabileceğiz gibi. Yine de çekeceğim. Görüşürüz. Galiba bugün burada bir indirim varmış, o yüzden biraz kalabalık. Ama ben Zara'dan hep online alışveriş yapmayı seviyorum. Hem daha uygun fiyata geliyor hem de mağazada böyle beklemiyorsunuz. Bugün biraz kurumsal şeyler var sanki. Nedense hep böyle etekler, kazaklar gördüm. Bir de e, trafo bölümüne bakmak istiyorum. Orada belki daha dinamik parçalar buluruz. Tüm parçalar beş yüz doksan ve dört yüz doksan arası. Ben kalabalığın sebebini şimdi anlamış oldum. Bence burada bir şey kalmamış. O yüzden sezona dönmemiz gerekiyor. Sezonluk bir şeyler göstereceğim size. Bunun rengi o kadar hoşuma gitti ki çok beğendim gerçekten. Şöyle göstereyim. Derisini, dokusunu falan aşırı beğendim. Bence çok güzel bir ceket. Bunu düşünebilirsiniz. Ceketleri böyle üstten <laughs> giymeyi düşünüyorum. Bunu da çok beğendim. Askıda görüp rengine aşık olduğum o elbiseyi deniyorum. Çok beğendim çünkü inanılmaz tasarım duran bir elbise. Çok beğendim arkadaşlar. Bir beden büyük almışım ama onu şimdi fark ediyorum. Large beden almıştım garanti olsun diye. Medium'da olurmuş. Ama dediğim gibi çok tasarım tasarım duran, e, sezonun en şık parçalarından biri. Şimdi bu elbiseyi deniyorum. Bunu da çok beğendim. Özellikle bunun etek detayı çok güzel ama e, bunun arkası sırt dekoltesi çok güzel bence. Hemen arkadan da göstereceğim. Arkasında böyle gördüğünüz gibi çok cesur bir e, detay var. Zara bu sezon bence sırt dekoltesine çalışmış çünkü oldukça güzel gözüküyor. Şimdi üzerimde drapeli beyaz bir parça var. Bu aslında çok fazla tasarımı yapılmış bir parça. Tam böyle akşam yemeğine gitme elbisesi. Sade bir tasarım ama aynı zamanda risksiz bir tasarım. Yani her zaman bunu giyip şık olabilirsiniz. O yüzden bunu da beğendim. Şimdi daha önce Zara'da görmediğim bir tasarımla karşınızdayım. Bunun çok bohem bir havası var. Böyle gypsy, countryside, öyle bir havası var. O yüzden çok beğendim. Sürekli insanda böyle <laughs> yapma hissiyatı uyandırıyor. Bir de yine bunun da arkasında, sırtında güzel bir dekoltesi var. Onu da göstereyim.
Yine bunun da arkası full açık ve bağlama detayı var ama ben, e, kendimi göremediğim için çok güzel bağlayamadım. Şöyle bir dış giyim buldum. Bunu da giymek istiyorum. Fiyatını da göstereyim. <laughs> Ama bir şey fark ettim. Bugün Zara inanılmaz bir doksanlar havası çiziyor. Şuna bakar mısınız? Bu elbise çok eskiymiş gibi gözüküyor. Bir de bu kazak. Neyse, retro diyelim. Bohem diyelim. Vintage diyelim. <laughs> Böyle şeyler buldum. Bunun kalıbı o kadar büyük ki X small giydim ve oldu. Oldu yani. Ve, e, çok beğendim. Yani buradaki lacivert detayı olsun, genel görünüm olsun. Bunu beğendim.
Kadın bölümü kasaya lütfen.
Şimdi şöyle bir şey buldum. Bu da oldukça tarz duruyor. Böyle büyük büyük olduğu için.
Ayda Hanım iki yüz ikiye lütfen.
Ama nedense kaşındırdı beni. Yani buralarım çıplak olduğu için olabilir. Bilmiyorum. İçine kesinlikle bir gömlek giyilmeli bence. Ben bu parçayı çok beğendim. Bilmiyorum, belki sadece düğmeleri için olabilir ama çok beğendim. Böyle sade bir şeyin üstüne sadece bunu giydiğinizi düşünün. Kesinlikle çok güzel olacaktır bence. Dokusu da bu şekilde. Yani bilmiyorum, kaşmir gibi yünlü değişik bir dokusu var. Tam bilemedim. Ama, e, beğendim. Çok beğendim. <laughs> Çok içime sinen, çok sevdiğim bir kombinle karşınızdayım. Şöyle bir şort eteğim var. Üzerine de böyle yeşil baklava desenli çok güzel bir süveter giydim. Kombini böyle tamamladım ama dilerseniz bunun içine bir gömlek de giyebilirsiniz. İkisinin de dokuları çok güzel. Bu ikisini çok beğendim. Bu arada bu baklava desenli süveteri bir de lacivert jeanle kombinledim. Onu da hemen göstereceğim. E, bu lacivert detaylarla bu pantolonun lacivert detayları o kadar aynı ki gerçekten çok beğendim. Bu arada üzerimdeki pantolon şu anda otuz sekiz beden. Güzel sarıyor, beğendim. Böyle de kombinleyebilirsiniz. Bunu da bonus olarak koyacağım. Şimdi bu da dümdüz bir kazak ama çok hoşuma gitti. Ee, bunu da koymak istedim. Ben bu hırkayı reyonda görür görmez aşık oldum. Çünkü çok güzel. Bu fırfırları falan çok güzel. Bunu böyle tek başınıza bir, e, kazak olarak da giyebilirsiniz bence. Çünkü öyle bir hava veriyor. Altıma da aynı şekilde böyle bir pantolon giydim. Bu da yine otuz sekiz beden. E, bu lacivertin yapısıyla, kalıbıyla çok benziyor ama bence bu açık renk daha güzel oldu, bilmiyorum. Bu şekilde. Evet, şöyle, e, detaylı bir kazakla karşınızdayım. Bu da bana çok fazla iki bin on Aşk-ı Memnu Bihter havası verdi. O yüzden denemek istedim. Beğendim yani. Bunun da tasarımı güzel. Bazen metal soğuk soğuk değiyor ama. Böyle bir <laughs> şeyler var. Onun dışında çok beğendiğim bir kazak oldu bu da. Aynı pantolonumu değiştirmedim. Bunu da beğendim.
Çok yoruldum ama e, içime çok sinen parçalar giydiğimi düşünüyorum. Siz en çok hangi parçayı beğendiniz? Yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi videolara çok emek veriyorum. Yaklaşık bir buçuk saattir falan Zara'da olabilirim. Bu yüzden e, beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki video, vlog ve shorts'ta görüşmek üzere. Bay bay.